Bir Osmanlı kadını İslam'la bağını kesmediği sürece her an bir Abdülhamid doğurabilir. Abdülhamid olmasa ne olur? Şu imparatorluktaki bütün Müslüman kadınlar Abdülhamidler yetiştiriyor. Onların İslam'la bağını kesmedikçe her şey hayal.
Gece vakti vergi vermeden yol alamazsınız efendiler.
Sakin ol genç adam. Bir dakika. Al. Hepsi senin. Ama sadece senin. Bekle.
Benim payımı ver.
İşte Osmanlıları böyle parayla, kadınla, şöhretle, iktidar hevesiyle, milliyet tefrikalarıyla, hürriyet yalanlarıyla birbirine düşüreceğiz.
Hakkımı ver dedim.
Yolu yok. Osmanlı ancak böyle yıkılabilir. Anladın mı beni?